Evet. Oyun, oyun, oyun. Aa, falan. Şu an iyi mi? Hazır mıyız?
Evet.
Evet sayın yönetmenim, sayın seyirciler, sevgili arkadaşlar, sayın dostlar. Bir videoda daha karşınızdayız. Bugün sizlere Little Caesars'tan bir pizza söyledik. Biraz da pişman olmadık değil. Neden? Hemen şöyle notlarıma bakayım. Little Caesars'ın Mecidiyeköy'ünden söylemişiz. Ama sonra neler olduğunu söyleyeceğim. İlk önce şu şeyi bir açıklayayım size. İki orta söyledik. Birisi acımasız etli, orta, normal kenar. Bir orta söyleyene bir ortada promosyondu. İkinci ortayı da Caesars Italiano söyledik. Bu ikinci promosyonun içerisinde patates ve bir litre içecek de yanında ücretsizdi. Bunlardan çok memnun kaldık. Her şey.
Bu siparişi verip bekleyene kadar çok güzeldi.
Bu acımasız etlinin bir tanesi otuz yedi doksan. Diğeri de otuz yedi doksan. Ama promosyon olduğu için şuradan bir şak diye bir efekt gelsin. sıfır T L. Bu sıfır T L'nin içine patates ve bir litre biz e, Pepsi söyledik. Dahil. Artı sütaş ayran söyledik. Artı iki tane de sos söyledik. Birisi acı sos, birisi ranch sos. Bunlar da e, birer buçuk T L. Sütaş ayran da iki buçuk T L. Yani promosyonu dahil etmiyorum. Toplamda seksen bir lira otuz kuruşa geliyor hepsinin toplamı. Ama promosyonu da çıkarırsak bir de üstüne Joker indirimi kazandık ve bütün toplam yirmi sekiz kırk T L'ye elimize ulaştı. Hemen yemek sepetinden bunu nasıl yakaladık onun videosunu izliyoruz. Peki izledik de. <laughs> Hey Little Caesars. <laughs> Abi kaçta söyledik? on yedi onda söyledik.
Maalesef.
beşi on geçe söyledik. Yine bir mesai dedik. Hazır dedik, yakaladık Little Caesars dedik. Söyleyelim dedik. Söyledik. on yedi otuzda bana bir mail geldi yemek sepetinden. Dedi ki arkadaş bu Mecidiyeköy'ün orada sizin taraf bölgeye girmiyormuş. Arkadaşlar sizin bölgeye girmiyormuş. Bu alıyor değil mi?
Alayım.
Arkadaşlar sizin bölgeye girmiyormuş. Biz sizi Bomonti şubesine, Şişli Bomonti şubesine aktardık. Peki canım kardeşim, olabilir, olabilir. Neden olmasın? Sonra otuz yedi geçe yemek sepetinden arandım.
Bir telefon.
Bir telefon, ansızın bir telefon. Dedi ki sevgili kardeşimiz Bomonti'deki arkadaşlar da bu bölgede değilmiş.
Little Caesars mafyası mı var bilmiyorum. <laughs> Hepsi birbirinin yani bölgesine girmiyor. Topuklarına sıkıyorlar herhalde. Dedi ki ortaklar şubesine aktarıldınız. Peki en son on yedi otuz yedide ortaklar şubesine aktarıldık. Peki on yedi otuz yedide aktarıldığımız bu sipariş elimize ne, ne zaman ulaştı? on sekiz yirmi yedi.
Kaçta kurye aradı seni? En son yirmi beş geçe kurye aradı.
Beni, beni
Beni beklemeyin, siz çalışmaya başlayın dedi herhalde.
<laughs> yani siz çekime başlayın. Ben getiriyorum. O aradan veririm falan dedi yani o kadar. Abi on sekiz yirmi yedide geldi. Yani on yedi onda söylediğimiz şey elimize on sekiz yirmi yedide ulaştı. Toplam yetmiş yedi dakika, yani bir saat on yedi dakikada ulaştı. Bir önceki videoda bunun hesaplamasını yapmadığım için biraz vakit kaybetmiştim ama şimdi hazırım.
Şeyi düşündüm Furkan, acaba bu yemek sepetinden e, Joker indirimi kazandık ya, e, onun <laughs> intikamını mı aldılar? Ya da daha bu, zaten bu işten karımız yok falan diye.
Abi şimdi neyse çok gömmeyelim. O kadar da şey yapmayalım. Hani biraz süreç böyle olduğu için bunu anlatmak zorundayız. Ee, bir saat on yedi dakika gibi bir süre çünkü kabul edilebilir bir süre değil. Yani kırk dakika kırk beş dakika yine neyse eyvallah diyoruz ama yetmiş yedi dakika biraz fazla oldu. Sayın Sezar. Evet abi şu e, malı ben alabilirsem sevineceğim. Şu yemek olayına bir geçelim. Evet. Bu sefer atmadım. Teşekkür ederim. Evet. Ha, öyle. Lütfen biraz şey davranırsak. Şöyle bu içecek poşeti. Şunun ne poşeti olduğunu bilmiyorum. Sadece tahminim var. Yani şunun ne poşeti olduğunu bilmiyorum. Ee, burada ketçap ve mayonez.
Promosyonları herhalde ekstra yaptı.
Ya bunlar olsun artık, o kadar da şey yok. Şunları açmadan önce şu şeyi açacağım ki aradan poşet çıksın. Evet. Biz bir litre bir Pepsi söylemiştik. Yani bilmiyorum bu şeye girer mi, reklama girer mi bilmiyorum. bir litre Pepsi yerinde zamanında şöyle çevire çevire geldi. Bunda bir sıkıntı yok. Tabii ben kola içmediğim için. İçinden de şöyle acı sos ve çiftlik sos söylemiştik. İkisi de gerçekten şöyle biraz kallavi gelmiş.
Bir buçuk lira veriyorsun sos başına.
Yani bir buçuk lira veriyorsun evet. Şeyde ne kadardı ki? elli kuruş muydu? bir lira mıydı?
Burger King'de. Burger King'de elli kuruş.
Burger King'de elli kuruştu. Bunun üçte biriydi.
Ekstra sos elli kuruş.
Evet biraz şey oran tutmuş. Şöyle tekrar göstereyim. Şeyi güzel. Bir buçuk lirayı karşılıyor. Şöyle öne koyayım bunu da. Ve evet. Bunun içerisinde bir şey eksik. Aman tanrım. Peçete var mı abi?
Peçete.
Peçete. Şuradan bir peçete verirsen sevinirim ya. Aa bak. Gene peçete yok.
Evet. Peçete yok.
Ya.
Ee, biz notlarda ne söylemiştik?
<laughs> Notlarda göstereyim. Yemek sepetinin ilk videosuna koymamıştım. Hemen bakalım notlarda ne söylemişiz.
Pipet söylemişiz. Peki pipet var mı? Var mı pipet? Neden pipet yok?
Bizde niye yok diyor.
Pardon, yükseldim biraz ama şöyle sileyim. Dükkanı da şey olmasın. Pipet yok. Başka? Ayran nerede abi benim? Ben bir de ayran söyledim.
Ayran.
Ee, ben kola içmediğim için ayran söyledim.
Evet. Yine yine yeşil ekran düşman ayran söyledim ama bu defa <laughs> ben önlemimi aldım.
Evet abi. <laughs> Şöyle göstereyim. Bunun yeşil yerlerini e, kapatmak suretiyle e, zamk yardımıyla böyle yaptı. Yani ben birazdan kafayı bulursam şaşırmayın. Psikolojik olarak kafayı bulabilirim. Neyse, bu da şu an ben bunu içmek için zaten pipet istemiştim. Notlarda da rica ettim. Pipet olursa sevinirim diye e, ama gelmedi. Olsun. Ne yapalım?
Hem e, siparişi yaklaşık bir buçuk saatte getir hem de notlara dikkat almak. Teşekkür ederiz bunun için de.
Yani birbirlerinin bölgelerine girmemelerinden sebep herhalde. Bazı şeyleri de düzgün aktarılamamış. İmparatorluk çöküyor mu? <laughs> Peki efendim. Şöyle içine göçmüş biraz bir paket var. Yani şeyden sıkıntı olmadıysa bizim için de bir sıkıntı yok. Pizzada sıkıntı varsa cingarı çıkarırım. Lidl. Peki efendim. İlk pizzamızı açıyoruz. Ne söylemiştik? Acımasız etli ve Caesars Italiano. İlk pizzamızı şöyle açıyoruz efendim. İlk pizzamız neymiş? Caesars Italiano. Ve biz bunu ne yapıyoruz? Hemen şöyle kıvırıyoruz ve şöyle önümüze alıyoruz. İkinci pizzamız da şöyle acımasız etli. Sıcaklığı da güzel.
Evet de acımasız etli ben et göremiyorum.
Abi üstünde biraz küp küp.
Sucuk abi.
Tamam, bir tadına bakalım da.
Et yok abi.
Acımasız etli söyledik. Acımasızlar burada, biberler.
Yalnız bu sucuk değil mi?
Ben tadına baktıktan sonra yargılamak istiyorum. Şöyle efendim, şöyle ikisini yan yana şöyle bir göstereyim. Peki o zaman ben şöyle yapayım. Peçetemiz olmadığı için kendi peçetelerimizi kullanalım. Ben bunlardan birer dilim alayım. Ondan sonra şunları bir kenara alalım. Geliyoruz. Abi bir şey söyleyeyim mi cidden?
Hı?
Bu ne abi ya?
Yok.
Evet. Şimdi paketlerimizi bir kenara aldık. Çünkü gerçekten çok yer kaplıyorlardı. Şöyle.
Abi peki bir şey dikkat ettim mi Furkan?
Evet efendim. Buyurunuz.
Baharat.
Baharat. Şimdi şöyle. Baharat standarttır.
Yani
Bunu ekstra nota eklemek gerekir mi? Bilmiyorum.
sipariş geç geldiği gibi Ve istediğimiz gibi gelmediği gibi aynı zamanda bayağı eksiklerle gelmiş yani. Baharatı yok, pipeti yok, peçetesi yok.
Evet. Keşke bunlar olmasaydı.
Umarım tadı güzel olur.
Yani inşallah ben tadını biraz şey yapıyorum. Tabii bu da e, eğer etli değilse acımasız etli, o da çok hoş olmayacaktır ama. Peki efendim. Soslarımızı açmadan önce şu paketimizin içerisinde bir tek şey kaldı. Bu da patates. Patatesi şöyle bir kapta göndermişler. Şöyle hemen açalım.
Yok abi.
Şöyle içerisinde tekrardan bir poşet var da şunu da şöyle açalım. Evet. Gelen patatesimiz de böyle. Elma dilim patatesi böyle bir kapta göndermişler. Yani kap değil, normal şey. Hemen şöyle soslarımızı açıyoruz. Şöyle akışkan bir sıvı var. Ve çiftlik sos. Aa, çok zorlandım. İnanılmaz zorlandım. Şöyle güçsüz bir adam değilimdir ha. Evet. Soslarımızı açtık. Ayranımızı da şöyle hemen zank mank şey olmasın. Şunu da şöyle açıyorum. Ee, ben şunu şöyle çıkarmayı tercih edenlerdenim. Pepsi ben içmediğim için şu an aşağı koyuyorum. Ayran tercih ediyorum. Sütaş ayranı çevireyim. Ee, hakkını yemeyelim. Evet efendim. Bunca e, konuşmadan sonra e, tatmaya geçebiliyoruz. E, İnşallah tat konusunda bizi e, hayal kırıklığına uğratmaz. Şöyle Caesars Italiano'dan başlıyorum. Bu e, yönetmenimizin favorisi Caesars Italiano.
Ama baharatsız olmuş bu.
E, baharatsız olmuş, evet. Yani üzerine şöyle bir serpmek isterdi eminim. Bismillah. Tadı güzel gerçekten. Hani Caesars Italiano daha önceden yemiştik. Biliyoruz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ee, izninizle bir de şu sosları şu şekilde, e, bunun usulü budur. Ee, şöyle denemek istiyorum. Aman tanrım, mantar düştü. Olsun. Hmm. Abi acı sosu gerçekten güzel. Onu beğendim. Şuna en son geçmek istiyorum. Çünkü yani karşılaşacağım şeyden galiba e, biraz şeyim. İstemiyorum aslında böyle bir şey olmasını ama yapacak bir şey yok. Şöyle elma dilim patatesimizi de şöyle deniyorum. Güzel. Bir sıkıntısı yok. Evet efendim. Şimdi geldik. Acımasız etli söylediğimiz şu pizza arkadaşımızı denemeye.
Aslında acımasız, etsiz.
Acımasız etsiz. Acımasız sucuklu. O acımasızlık da şu e, jalapeno biber dediğimiz biberden geliyor. Şimdi ilk ağzıma attığım zaman zaten o biber şunun üzerinde, şu dilimin üzerinde olan tek biber de ağzıma gelmiş olacak. Deniyoruz.
Sucuk.
Hayır, yani sucuk olduğunu görüyoruz zaten de. Hangisi? E, Caesars Italiano mu yoksa acımasız etli mi?
Abi normalde ben acımasız etliyi severim. Yani Caesars, Caesars Italiano senin sevdiğin için söylenen bir şey.
Ama bunda et yok.
Acımasız etli benim sevdiğim için söylenen bir şey. Yani şimdi bunun ben sucukla ilgili bir şey isteseydim başka bir tercih yapardım. Ama acımasız etliyi ben gerçekten severim yani. Ama şu an içinde et olmadığı için gerçekten üzüldüm. Üzüldüm. Little Caesars. Üzüldüm yani. Beni üzdünüz lütfen. Yani genel olarak yani Caesars Italiano'da problem yok. Patatesleriniz çok güzel. Soslarınızla alakalı bir problem yok efendim. Ketçap mayonez ben kullanmadığım için şu an için tercih etmedim. Sütaş Ayran'ın sürprizi yönetmenimizden bizim için iyi oldu. Kendisinin marka değerini e, sıkıntıya sokmamak için e, şu şekilde bir e, şeyde çözümde bulunmuş oldu. E, yeşil ekran biraz bizim için önemli bir şey biliyorsunuz. Onun haricinde sos gelmedi. Acımasız etli, acımasız etsiz olarak geldi. Pipet yok. Artı peçete yok.
Bir saat on yedi dakika geçti.
Ve bir saat on yedi dakikada geldi gerçekten. Yani kusura bakmayın, biz böyle kötü şeyler söylemek isteyen insanlar değiliz ama durum biraz ortada. Affınıza sığınarak bu siparişi beğenmedik. Böyle hatalar gıda sektöründe biraz sıkıntı oluşturur. Yani sadece sorunun sürede olmasını umuyorduk. Hani bir yerlerden kurtaralım işte canınız sağ olsun falan ama diğer yerlerde de böyle sıkıntı olunca bizi biraz e, üzdü. Olsun. Biz bunları yemeye devam edeceğiz. Sizlerle daha... <laughs> Abi.
Abi gömdün gömdün en sonunda da adamlara adamlara teselli verdin ha.
Abi yiyeceğiz.
Abi olsun, devam edeceğiz.
Abi kusura bakmayın. <laughs> Hayır şurada.
<laughs>
Bak şurada yazıyor. Biz buraya tamam seksen küsür liradan yirmi sekiz kırka düştük ama para verdik. En azından Caesars Italiano yenmeyi hak ediyor. Onu söyleyebiliriz. Nimettir, çöpe atacak halimiz de yok. Efendim, bugünlük değerlendirmelerimiz böyle. Sizi böyle çok sıkıntıya sokmak istemedik ama Little Caesars lütfen daha dikkatli olursanız çok seviniriz. Kibar tabiriyle. Ekranların karşısında söyleyebileceğimiz de bu kadardır. Biz bunları yemeye geçiyoruz. Ne diyeyim?
Devam edelim. Asıl muhabbetler daha zor oluyor.
Yani şu abone olmayı unutuyorum. Şu taraftaydı. Geçen videoda söyledik. Aboneyi buradan olunuz. Lütfen aşağı yorum bırakınız. Geçen video güzel izlendi. Bunu da çok güzel izlerseniz, yorum yaparsanız seviniriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.